Evet arkadaşlar, bugün yeni sürüm atladık arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün Natural Disaster oynuyoruz. Helal olsun bana. Sürüm atladık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bekleyelim. Siz beklemeyin. Ay, ne oluyor? Kapat kapat kapat. Arkadaşlar. Arkadaşlar, böyle bir şahsiyet buldum. Neden hep böyle şahsiyetler natural disaster'da oluyor? Neyse arkadaşlar. Wow. Ah! Geberiyor. Ah, suka buka. Ah, neyse arkadaşlar. Tamam, devam, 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 devam. Aha, seçtim arkadaşlar. Buldum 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 buldum. Buldum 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 buldum. Hayır ya. Oğlum hayır ya. Ha. Eyvallah arkadaşlar, ittirdiniz. Abi şuradan da bir ittirsenize be. İttirsene kanka. Kanka ben ittirecektim demek ki. Oğlum ben kendi halimde araba sürüyorum. Neden karabalığa gireyim? Ay yaklaşamam oraya. Ay. Şuka buka da. Da. Gelme lan. Ay hoştu ya. Ay hoştu lan. Ölümcül salgın. Çok ölümcül. Salgını var ölümcül. Burası neden salgınlı? Burası çok temiz. Neyse. Çabana. Vallahi bu benimdi.
What is this birader? Birader. Kim lan virüslü? Virüslü kim? Bu şahsiyet. Ta virüs temizlenmedi. Hayattayım ben. Yep. Aferin bize. Dap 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 dap. Arkadaşlar bakın. Sınav haftasında diyorum. Sınav haftasında video çekiyorum. Betalar ya. Betalar. Siz çekemiyorsunuz. Çünkü neden? Sizin bir şeyiniz yok. Sizin neyse. Hem. Hemen yükseklere tırmanmayalım. Neyse ben her zaman ortada beklerim. Her zaman böyle giderim. Ortada. Beklerim. Mesela burada. Burası hoca. Sen falan gelirsen zaten uçarım yukarıya. Aşağıya inmelik bir şey olursa da zaten aşağıya zaten daha yakın. Sen falan da olursa gideriz. Bakın bu taktiği uygulayın. Direkt öyle yukarıya da aşağıda kalmayın. Deprem, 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 deprem. Bakın arkadaşlar ben size ne dedim. Yıkın arkadaşlar. Yıkmayın, yıkmayın. Ay vallahi ben düşeceğim gibi. Yoksa ben hayattayım, hayattayım. Ay, ay, ay. Ay, ay. Ay. Ay arkadaşlar bu. O nasıl oldu ya? Korktum arkadaşlar. Çok soğuk arkadaşlar, duruyorum. Adana şu an kaç derece? Bu sefer o zaman 9 derece falan. Çok şu anda 2 derecede olabilir. 9 derecede olabilir. 3 derecede. Aslında bazen böyle.
Neyse arkadaşlar. Oğlum ne oh, arkadaşlar. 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 Or. Or or. Arkadaşlar, biz Koreli değilsek nasıl noodle yiyoruz? Neyse. Bu bence de komik değil. Oğlum ikidir bu ölümcül virüs falan geliyor ha. Yaklaşma ya, bana yaklaşanı var ya. Var ya, var ya, var ya. Burada ne yaşandılar az önce? Arkadaşlar, biz bekleyeceğiz. Siz beklemeyin. Yeter, kapatacağım, kapatacağım, kapatacağım. Kapat. Arkadaşlar, çok büyük bir gelişme var. Şu anda her yer virüs, virüs, virüs. Ay gel, ay gelme, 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 gelme. Öl, geber, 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 geber. Geber vahşi yaratık, geber. Geber, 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 geberdi, gebermedim. Pardon. Abi ben gebermedim. Beta, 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 beta. Ben hala bir canlıyım. Beta, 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 beta. Bakın arkadaşlar, 32 32 kalmam varmış. Yani kimlere geçmişim?
Lula bilmem ne, yoka bilmem ne. Ananı sikeyim, ben niye bu kadar geriye düştüm? Oyuna kim katıldı amına koyayım yine? Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar uçacağız arkadaşlar. Bildiğiniz uçacağız arkadaşlar. Evet, uç uç kuş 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 kuş. Aa, kuş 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 kuş. Kuş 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 kuş. Kuş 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 kuş. Arkadaşlar ablam odaya baskın attı. Neyse bu da çok boktan oldu. Neyse arkadaşlar, orayı keserim ben artık. Evet arkadaşlar, burada arkadaşlar. Bunu bilmem ne arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar, burada arkadaşlar. Roblox arkadaşlar, bilmem ne var arkadaşlar. Roblox bilmem ne yapıyorsun? Bence de. Silindi silindi silindi. Arkadaşlar. Aha yine fırlatma alanı. Bu sefer uçacağım ha. Koş koş bu sefer buradan. Ananı da. Orası çok kalabalık oluyormuş. Koş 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 koş. Koş koş. Koşma yok mu ya? Aha oturdum oturdum, yeminimle oturdum. Oturdum arkadaşlar, oturdum. Oturdum. Arkadaşlar, bunu ilk defa yapacağım cidden. Bunu ilk defa yapacağım. Ama tabii uçarsak. İnşallah kalkarken böyle yere yapışmayız. Ateş mi? Bir de ateş yok ki. Za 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 işte bundan bahsediyordum. Keşke bunlar olmasaydı. Arkadaşlar uçmak hiç keyifli değilmiş. Hiç uçmayın yani. Uçunca pilotunuz atlıyor vallahi, sizi siktir edip gidiyor vallahi ya. Neyse arkadaşlar, ben de server değiştireceğim ya. Burası çok boktan olmaya başladı. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Bu server daha... Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar. Bugün arkadaşlar server buldum arkadaşlar. Oynuyoruz arkadaşlar bugün. Videomuzda kimse karakteri. Neyse arkadaşlar.
Lolo Joker, Lolo Joker yine burada. Galatasaray, Galatasaray eski. 60 burada, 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 burada. Burada, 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 bay, burada, bay, burada, gel. Burada, burada, burada. Wow, betalar, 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 beta, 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 beta. Zuka, buka, dumbul bop, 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 dumbul bop. Aha, terör saldırısı olacak, çok belli. Arkadaşlar. Heh, tamam arkadaşlar. Bu bir açıkta kalsın. Ablam bir anda odaya giriyor falan. <laughs> Korkuyorum yani, aile evinde video çekmek bir tık zor. Başka hangi evde olabilirdim acaba ya? Allah Allah ya. Siz de çok şaşırdınız değil mi ya? Bak burada direkt yangın çıkışı var. Bak bak bak. Burada direkt asit. Aha aha, ben ne dedim? Aha aha aha. Aha aha. Oha, sen ne yapıyorsun lan kızlar tuvaletinde? Oha, kızlar tuvaletinde ne yapıyorlar ya? Hocam bunlar kızlar tuvaletine gitmiş. Hocam bu erkekler tuvalete gitmiş ama kızlar yani. Hocam. Hocam, hocam bu sefer de erkekler tuvalet. Hocam kaçın hocam. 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 Hoca. Hoca arkada alıyor. <laughs> Hocam teacher, teacher, teacher. Teacher, I am so scared, teacher, teacher. Teacher, I am so scared, teacher. Teacher bura düştü. Teacher bura düştü, teacher. Teacher Türk varmış teacher.
Zuka muzuka zaka zoka zuka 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 zaka zoka zuka za zaka zuka zaka za za za. Burası güvenli. Burası güvenli. Za, burası güvenli. Burası güvenli. Za. Hayır, tıkıldım lan. Za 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 za. Kıs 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 kıs. La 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 la. Wow, güneşli çiftlik. Arkadaşlar bu turdan sonra neyse bir şey olmasın ya. Arkadaşlar burası bizim sığınağımız. Benim burada konseyim vardı eskiden. Bakın hala burada var. Merhaba 13, merhaba 12, merhaba 1, merhaba 2, merhaba 3, merhaba 4, merhaba 5, merhaba 26, merhaba 25, merhaba 52, merhaba 53, merhaba 54. Meteor yağmuru mu? Çok korkuyorum. Aa, kafamı yıkıldı bunlar. Za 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 za. Oğlum ben buraya gireceğim lan. Hayırdır lan size? Oğlum benim normal bir görüş alanım da yok ya. Zoka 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 zoka. Zoka zoka. Oha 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 oha. Vallahi ben çok iyi saklanmışım buraya lan. İnşallah bana bir şey olmaz inşallah diyorum. Aa, oğlum hort. Meteor yağmuru dışında her şey oluyor vallahi ya. Hortum da oluyor, bilmem ne de oluyor. Ay. Hocam korktum. Korktum hocam ya. Hocam korktum ya. La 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 la. Hocam bitecek mi? Doğal Ahmet.
Doğal afet. Afat, afet, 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 afet. Kanka ne yapıyorsun? Call and Rescue. Bu ne demek? Ben biliyorum. Ama siz bilmiyorsunuz betalar. Kesinlikle arama ve kurtarma değil. Za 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 za. Za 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 za. Za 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 za. Blu blu blu. La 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 pa. Fa. Kanka ne yapıyorsun? Kanka suya girmişsin. Oğlum artık buraya girilmiyor mu? Bakın bak, burası çok iyi burası. Arkadaşlar şimdi annem odaya bir tane baskın attı, sonra da çıkmadı. Canım annem benim. Sonra da sel taşkını olmuştur Ömer pankartı. Gelme. Gelme, ağzına sıçayım senin, gelme. Sel vardı. Selle birlikte biz şeye çıktık. Biz çıktık şeye. Sonra bir tane orospu çocuk gelip çocuğunun biri gelip bakıyor, ben burada kaldım. Ben de reset çekeceğim. Yapacak bir şey yok. Hızlıca hızlıca. Sonra arkadaşlar bir de annem bir daha oraya baskın attı. Bir tane orospu çocuğu geldi, köprüyü kırdı. Aa, ben zaten bu o şeydi bu. O sen olan yer buraydı. Aynen buraydı. Geldi birisi burayı yıktı. O orospu çocuğu her kimse ona inşallah selde olur. Bu bir tık fazla oldu ama Allah korusun. Tövbe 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 tövbe. Burada beddualar geri geliyormuş. Bana annem kesin meteor yağmuru mu? Kanka kanka. Oh shit brother. Brother go to the pizzacı. Pizzacı da değil ama. Oğlum burası bir meteora gider ha. Sadece kapalı alan. Bura.
İnşallah kafama meteor düşmez. Oğlum gelme amına koyayım ha. Ha! I am so scared brotherlar. Brotherlar. Au. Tamam işte sonra geldi bir yıktı böyle. Öyle ben. Sonra ondan sonra ben öyle hayalimde kurduğum bütün küfürleri ettim. İyi ki de kayıtta değildim amına koyayım. Ananı sikeyim işte korktuğum şey gerçekleşti. Koşun koşun koşun. Benim bir tane B planı vardı. B planı. B planı uygulansın. Kim öldü lan? Oğlum onlar niye yukarıda hala hayat? Biri şunlara meteor göndersin. Lütfen. Birisi şu şahsiyetlere meteor bıraksın. Hakkımızı istiyoruz ya. Biz burada götümüzü yırtıyoruz hayatta kalmak için. Onlar en yüksekte hayatta kalıyorlar ya. Neyse arkadaşlar, sonra biz bir harita su şey değiştirdi. Değiştirdik öyle. Şey diğer afet de şeydi, salgındı. İlk de çekmiştim zaten. Çok sıkıcıydı böyle. İlk önce canım adam odaya baskın atmış. Gökkuşağı gezintisi mi? Ha. Bu şahsiyette inşallah tsunami falan gel. Cibi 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 ne? Cibili cibili şakşak mı? <laughs> Cibili şakşak. Cibili şakşak. Cibili şakşak bakşak diyor. Cibili bak bak, cibili bak bak, cibili bak bak, cibili bak. İnşallah böyle salgın malgın böyle bir şeyler falan çıkmaz ya. Çünkü çok rızıklı bir şey bu, çok rızıklı, rızık, rızkı, rıfkı, rıfkı, rıfkı. Aa, Hilal geberdi. Hilal'in zaten yaşayacağı yoktu ya. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar geberiyoruz arkadaşlar. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Geberiyoruz. Geberdik. Çok da ya. Neyse ya. Oh my god. Bu arada kayıt uzamış. Bu yüzden hadi görüşürüz. Son bir mesaj da bırakayım ya. Şöyle. Dur arkadaşlar, bu olmadı. Dur size imza atacağım şimdi. Nasıl arkadaşlar? İsmim Mirza bu arada. Yusuf Mirza Parlak. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.